Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir mini seçeceğim. Bu Aşağıda Pet Shop'un bir çiçek serisinden bir miniş. Hemen geçelim arkadaşlar. Hemen inceleyeceğiz. Burada çok güzel bir çiçek var. Burada çok tatlı bir köpek. Çok tatlı bir kedi var. İçine iki tane çıkıyor diye biliyorum. Arkalarında üzgün soğanımız var. Ve Hasbro yazısı var. Evet arkadaşlar, ben hemen geçmek istiyorum. Hemen şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım minişlerimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle iki adet miniş çıktı bana. Bir dakika, böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar köpek mi bu? Ama bu katalog niye yok? Ben kataloğa bakacağım. Da hmm, böyle arkadaşlar köpeğe benzettim ben. Çok minik ama arkadaşlar pahalı da. Yani bilmiyorum. Şöyle çok güzel yani. Burada bir adet kuş var mı? Kuş mu ya? Ördeğimsi bir ama kuş da benziyor. Böyle bir şeyimiz var. Yazılar var. İşte abuk subuk. Yani burada da bu toprak şey var. Ee, evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Bu böyle ama e, katalog olsaymış keşke. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu uzun süre gel. Çok da uzun süre gelmedi. Burada yakında da bir açılım daha gelecek. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir köpek çıktı ve şeffaf gibi. Bu köpek mi? Yaklaşık köpek arkadaşlar. Bu da kuşa benziyor. Bu da onun gibi, onun kadar şeffaf değil ama bu da bir şeffaflığı var. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. İki minişimiz çıktı. E, çok tatlı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlar bununla ilgili yorum yazmayı unutmayın. Ya da yorum bu video kesinlikle kapalı olabilir. O yüzden arkadaşlar siz videomu arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalın ve hep oyun oynayın arkadaşlar. Hoşçakalın.